Burası Yener abinin bahçesi. Yener abinin bostanı. Burası 2,5 dönüm bir yer. Böyle badem ağaçları var. Burası da bizim bostan. Burada görüyorsun öyle. Şimdi Yener abi şu an suluyor. Yener abi bostan mı sulup durursun?
Ya patlıcan suluyor.
Patlıcan var, biber var, maydanoz var, taze soğan var, domates var,
Fasulye var.
fasulye var. Başka? Patlıcan var, aşağıda kavun var, karpuz var. Var Allah var. Nohut var. Böyle suluyoruz işte buradan. Yener Baba gidiyor. Bak. Bak de nerelere gitti bak. Şöyle göstereyim ben size. Su buradan arıktan geliyor. Arık yapmış Yener abim. Her arığın başına da gene bir şeyler ekili. Boş değil yani. Buradan geliyor. Böyle ve aşağı doğru gidiyor. İşte buradan her arığı ana kanaldan arığını açıyor. O arıktan suluyor. Kanallardan yani, arık dediğimiz kanal. Gördüğünüz gibi her yer ekili. Siz düşünün kardeşim. Ben ne düşüneceğim? Siz düşünün. Böyle. Hanımlar da şimdi orada dağdan kekik toplamışlardı. Onları kuruttular. Kekiği silkelediler şimdi. Elediler. Bayağı büyük bir çanta kekik oldu.
Böyle bir işte bahçede bir iki odalı indirmeleri var. Köyde daire işte zaten bir iki katlı evleri var. Geliyorlar yazın burada çiçek, böcek, badem topluyorlar. Bahçeyle uğraşıyorlar.
Versin. Durun dayım, al bırak bırak.
Sen beceremezsin.
Sen beceremezsin.
He, sen beceremezsin. O ille kendi süpürecek orayı. Sen bilmiyor musun onun huyunu?
Benim bilim o.
He. Bu da Şahizer annem benim. Bu benim üçüncü anne. Bir kaynana var. Bir annem var. Bir de Şahizer annem var. Evde böyle iki oda. Her şeyleri var burada da. Büyük verandası var. Böyle bahçe içinde. Böyle oturuyorsun buraya. Şöyle oturayım. <coughs> Oturduğun zaman böyle bahçeyi seyrediyorsun. Yeşilin içinde. Burada Şahizer anneye ektim bak bir tane burada. Neydi bunun adı anne?
Kekik.
Yok yok öbürü be. Şu benim getirdiğim sukulent.
Ne?
Yok ne?
Aloe vera.
Aloe vera. Heh, aloe vera. <laughs> Tamam.
Benim dilim
Buraya aloe vera ektim bir tane bana.
Benim her şey dilim dönmez.